Türkiye genelindeki basın mensupları birinci Ulusal Bowling Turnuvası'nda bir araya geldi. Biz de Number One ailesi olarak turnuvaya katıldık. Sporun birleştirici gücüyle medya çalışanlarını kaynaştırmayı amaçlayan bu organizasyonda bakalım neler yaşanmış, izliyoruz.
Uluslararası Sosyal Medya Kullanıcıları Derneği öncülüğünde düzenlenen ve büyük bir heyecana sahne olan gazeteciler arası bowling turnuvasında birinciliği haberler nokta com kazandı. on dört takımın mücadele ettiği organizasyonda Number One F M gösterdiği performansla ikinci olmayı başardı. Turnuvanın üçüncüsü ise son dakika nokta com oldu. Plato A V M ve Sultanbeyli Gençlik Spor Müdürlüğü'nün sponsorluğunda düzenlenen etkinlikte gazeteciler keyifli bir gün yaşadı. Organizasyona Number One Medya Grubu adına katılan haber müdürü ve spikeri Zehra Sadıç, radyo programcısı Turgay Kargı ve bilgi işlem müdürü Hasan Oflu takımlarında ter döktüler. Dereceye giren takımlara madalya ve kupa takdim edilirken katkılarından dolayı Plato A V M Reklam ve Pazarlama Müdürü Emel Aydın'a plaket verildi. USMEK Başkanı İzzet Aydın turnuva hakkında yaptığı açıklamada gazeteciler çok yoğun bir gündemde, stresli bir ortamda görev yapıyor. Bu sebeple gazetecileri eğlenceli bir etkinlikte bir araya getirmek istedik. Gazetecilerin çok keyif aldığını gördüm. Önümüzdeki aylarda farklı takımlarla bowling turnuvalarına devam edeceğiz dedi.